Hocam burada tek sahnemiz kaldı.
Oyuncusu nerede? Füsun muydu neydi o haspa?
Hocam arıyoruz ama maalesef ulaşamadık. Kayıp.
Yerine birini baktık mı?
Evet, arkadaşlar ilgileniyor.
İlgileniyor. Hala ilgileniyor. Sabahtan beri ilgileniyor. Yahu kızım bir tek bu sahnesi iki de lafı var. Söyleyip gidecek. Oscar'lı oyuncu mu istedik sizden? Bu kadar mı zor bulması? Bir dakika. Mahmut abi.
Buyur kızım.
Senden bir ricam olacak. Kızın galiba bir iki defa baba derken duydum.
Ha doğru kızımdır. Ne istemiştin ki?
Kızını Mahmut abi.
Kızımı mı? Nasıl yani ya?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle filmimize kızını istiyoruz abi. Yarım saatliğine.
Yaren, sen şimdi yukarıdan geliyorsun. Tam bu noktaya geldiğinde kahvedekiler sana laf atıyor. Tamam mı?
Mahmut abi kızmıyorsun değil mi?
Ya kardeşim sahnenin böyle bir şey olduğunu başında niye söylemediniz ya?
Yapma abi ya. Film bu. Alt tarafı laf atıyorlar. Başka bir şey değil.
Hey bir de o başka bir şey olsaydı yani.
Senin kız gereken cevabı verecek zaten. İzle bak şimdi provayı.
Abi bak ne diyorsun yani? Sanatçı neticede.
Ya ben anlamıyorum ya. Bunlar başından beri sanat için yanıp tutuşuyorlarmış da affedersin bizim haberimiz yokmuş ya deyuzlar.
Yaren yanlış anlama. Dünya ahiret bacımsın yani. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar hadi prova.
Yaren gel. Üç adım geriden. Evet. 3, 2, 1, kayıt.
Üf fıstığa bak be yavrum. Vay vay vay.
Bakmayın lan. Yengeniz olur.
Ne diyorsunuz lan şerefsizler?
Olunca da pek bir güzel oluyor be. Belki bana da bir güzellik yaparsın.
Yapacağım sana güzelliği bak.
Tamam kestik. Hemen çekiyoruz. Bu kadar Mahmut abi gördün işte. Arkadaşlar çekiyoruz ve bitiriyoruz. Tamam mıyız?
Hazırız hocam.
Yaren'cim hazır mısın?
Hazırım hocam.
Tamam kamera, ses, yardımcı oyuncular dediğim gibi laflar hızlı.
Tamam.
Tamam 3, 2, 1, oyun.
Üf yavrum hepsi senin mi?
Aa Yaren.
Şu güzelliğe bak be, şu güzelliğe.
Lan. Yaren.
Ne diyorsun lan şerefsiz?
Lan. Ulan. Ulan hem de siz ha.
Osman!
Ulan hem de siz ha.
Osman dur!
Ulan şerefsizler. Bir de buranın çocuğu olacaksın.
Osman! Osman!
Tamam.
Lan lan Osman!
Hem de benim.
Abi bir dur abi. Abi bir dur, yanlış anladın. Abi bir dur, yanlış anladın.
Ne yanlış? Neyi yanlış anladın? Ulan kendi kızını kendi mekanında.
Lan kes lan kes lan! Film çekiliyor burada film! Manyak!
Başlarım filmine. Oğlum bu Yaren'e benden başka kimse laf atamaz.
Lan dur ya! Ne atamasına?
Yaren bizim bacımız abi.
Film mi?
Film çekiliyor abi ya.
Anlayamadım onu ben. Hayda tamam mı?
Beğendin mi yaptın Osman?
Ama Yarenim yani ne bileyim ben seni öyle görünce yani bir de bunlar öyle laf falan atınca belki haber verseydim bari yani.
Abi kafayı mı yedin ya? Yaren bacımıza laf atmak ne demek?
Ya ben ne bileyim işte öyle. Sana da şey yaptık ya, acıdı mı kusura bakma yani.
Acıdı abi ya.
Tüh.
Ulan Osman her şeyin içine ettin ha. Hadi git artık. Hadi yürü git.
Yani Mahmut abi kusura bakma yani eğer bir kusurumuz olduysa yani.
Oldu oğlum oldu lan. Filmin de içine ettin. Osman hadi git lan. Hadi git.
Baş üstüne, baş üstüne ben gideyim o zaman.
Belki ömrümüz boyunca bu kadar da yapmadık.
Ya arkadaşlar hepiniz kusura bakmayın yani. Siz de gerçekten kusura bakmayın. Hocam yani bir daha böyle vurdulu kırdılı roller falan olursa yani bana ulaşabilirsiniz. Bir telefon kadar yakınım yani ben.
Hadi kardeşim hadi uzatma, gün bitiyor.
Tamam. Olmazsa telefonum Yaren'de de var zaten. Ondan şey yapar. Tamam.
Toparlanın arkadaşlar, herkes yerlerine. Herkes yerine. Herkes yerine geçsin. Ses, kamera, 3, 2, 1, oyun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
Yarenim be. Ya biraz da benim yerime koyma kendini ya.
Vallahi hiç koyamayacağım Osman kendimi senin yerine.
Ya ama yani ne yapayım yani ben orada seni o halde görünce ya.
Ne varmış ya halimde?
Ne mi varmış? Ya memleketin bütün öküzleri böyle yan yana dizilmiş, böyle ağızlarından salyalar aka aka.
Vallahi orada bir tane öküz vardı Osman.
O da bendim yani, öyle mi?
O da sendin yani, evet.
Doğru, öküzüm ben.
Evet, öküzsün sen.
Ama senin öküzünüm. Mü.
Osman yapma ya.
Mü.
Evet, benim öküzümsün.
Barıştık mı?
Barıştık.
Aa, bak burada ne varmış ya? Allah Allah. Hop.
Ne?